Sinema tarihinin en önemli figürlerinden The Tramp'ın yaratıcısı, sessiz filmlerin en büyük yıldızlarından İngiliz komedyen Charlie Chaplin'in hayat hikayesi sizlerle. Charlie Chaplin, on altı Nisan bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde Charles Chaplin ve Hannah Chaplin çiftinin oğlu olarak İngiltere'nin Londra şehrinde dünyaya geldiğinde ailesi ona Charles Spencer Chaplin adını verdi. Charlie Chaplin'in babası ve annesi müzikollerde ve tiyatrolarda çalışan profesyonel sahne sanatçılarıydı. bin sekiz yüz doksan bir yılında ayrılmalarından sonra Charlie Chaplin çocukluk dönemini annesi ve üvey kardeşi Sidney ile geçirdi. bin sekiz yüz doksan dört yılında Lily Harley sahne adını kullanan annesine dans edip şarkı söyleyerek eşlik etmeye başladı. Hannah Chaplin sahne hayatının dışında hemşirelik ve terzilik de yaparak ailesinin geçimini sağlamaya çalıştı. Ancak şartlar kötüleşmeye başlayınca Charlie Chaplin'i bin sekiz yüz doksan altı yılında Londra'da bulunan Lambeth Islahevi'ne gönderdi. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Charlie Chaplin, ıslahevi yönetimi tarafından Londra'da bulunan yerel bir okula kaydı yaptırıldı. Bu sırada Charlie Chaplin'i tekrar yanına alan Hannah Chaplin, yetersiz beslenme ve yüksek stres nedeniyle bin sekiz yüz doksan sekiz yılının Eylül ayında akıl sağlığını kaybetti. Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırılan Hannah Chaplin, hayata gözlerini yumacağı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar hastanede kaldı. Charlie Chaplin bu dönemde tiyatro ve müzikollerde çalışmaya başladı ve dokuz yaşına geldiğinde The Eight Lancashire Lads adlı dans topluluğuyla ilk sahne deneyimini yaşadı. bin dokuz yüz üç yılının başında Londra'nın West End bölgesinde bir ajansa kaydolan Charlie Chaplin, aynı yıl sergilenen Jim A Romance of Cocaine isimli oyunda rol aldı. Charlie Chaplin, üvey abisinin dönemin ünlü eğlence topluluğu Fred Karno'ya katıldığını duyunca ani bir kararla onun yanına gitti ve ekibe dahil oldu. Charlie Chaplin ilk gösterisine çıktığı Londra Kolezyumunda seyirci üzerinde büyük bir etki yarattı. Sergilenen her oyunda giderek daha fazla süre almaya başlayan Charlie Chaplin, bin dokuz yüz on yılının Nisan ayında başrolde oynadığı Jimmy the Fearless'taki performansıyla dikkatleri üstüne çekti. Fred Karno'yla olan sözleşmesinin bitiminin ardından bin dokuz yüz on üç yılının Eylül ayında Keystone Stüdyoları ile anlaşma yaptı. iki Şubat bin dokuz yüz on dört tarihinde Henry Lehrman yönetmenliğinde çekilen Making a Living adlı filmle sinemaya ilk adımını attı. Filmde sık sık doğaçlama yapan Charlie, sergilediği performansla kamera önünde göz doldurdu.
Charlie Chaplin'in ikinci filmi Mabel's Strange Predicament'ın çekimleri sırasında yönetmen Chaplin'in canlandıracağı karakter olan The Tramp'in nasıl bir görüntüye sahip olacağına kendisinin karar vermesini istedi. Charlie Chaplin film setinde bulunan kıyafet bölümüne geçti ve Londra'daki yetimhane müdüründen esinlenerek dar bir ceket, şalvar, melon şapka ve bir çift büyük ayakkabı seçerek The Tramp karakterini yarattı. Mabel's Strange Predicament filminin gösterimi geciktiği için The Tramp karakteri Charlie Chaplin'in üçüncü filmi olan Kid Auto Races at Venice ile seyircilerin karşısına çıktı. dört Mayıs bin dokuz yüz on dört tarihinde vizyona giren Caught in the Rain filmi ile Charlie Chaplin ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturdu. bin dokuz yüz on dört yılının Aralık ayında Essanay Film Şirketi ile sözleşme imzaladı. Chaplin'in vizyona soktuğu filmler seyirciler tarafından çok beğenilirken canlandırdığı The Tramp karakteri zamanla kültürel bir fenomen haline geldi. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz on altı tarihinde Mutual Film Şirketi ile yılda altı yüz yetmiş bin dolar kazanacağı bir sözleşme imzaladı. Bu rakam o dönemde bir aktöre verilen en yüksek ücret olarak kayıtlara geçti. bin dokuz yüz on yedi yılının Haziran ayında First National Film Şirketi ile sözleşme imzaladı. Anlaşmaya kendi stüdyosunu kurma ve dilediği senaryoyla film çekebilme maddesi koyduran Chaplin, bin dokuz yüz on sekiz yılının Ocak ayında kendi stüdyosunu kurdu. on dört Nisan bin dokuz yüz on sekiz tarihinde vizyona giren A Dog's Life adlı filminde sinema tarihinde ilk defa bir hayvanı başrolde oynattı. Charlie Chaplin, o dönemde yıldızı yavaş yavaş parlamaya başlayan on altı yaşındaki aktris Mildred Harris ile yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde evlendi. Çiftin yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde doğan erkek çocukları üç gün sonra hayata gözlerini yumdu. Chaplin'in Mildred Harris ile olan evliliği şiddetli geçimsizlik nedeniyle bin dokuz yüz yirmi yılının Nisan ayında bitti. bin dokuz yüz on dokuz yılının Ocak ayında Charlie Chaplin, film yapımcıları ile bir araya gelerek kendi filmlerini finanse etmek ve yaratıcılığın kısıtlanmasına engel olmak için United Artists'i kurdu. First National ile olan sözleşmesi bin dokuz yüz yirmi üç yılında sona eren Charlie Chaplin, United Artists bünyesine katılıp bağımsız bir yapımcı olarak kendi filmlerini çekmeye başladı.
Charlie Chaplin, The Golden Rush filminin çekimleri sırasında kız arkadaşı Lita Grey'in hamile olduğunu öğrendi. Lita Grey hamile olduğunu Charlie Chaplin'e söylediğinde on altı yaşındaydı ve Kaliforniya yasalarına göre Chaplin tecavüz ile suçlanacaktı. Herhangi bir suçlamayla karşı karşıya kalmak istemeyen Chaplin, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Meksika'da Lita Grey ile evlendi ve bu evlilikten iki erkek çocuğu oldu. Charlie Chaplin, altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde yayınlanan Time dergisine kapak oldu ve bunu başaran ilk aktör olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz yirmi altı yılının Kasım ayında Lita Grey, Charlie Chaplin'e boşanma davası açtı. Grey'in mahkemeye sunduğu dilekçede Chaplin'in kendisine şiddet uyguladığını ve sapkın cinsel isteklerinin olduğunu belirtirken kendisini defalarca aldattığını ifade etti. Sunduğu bu dilekçenin basına yansıması Amerika'da büyük yankı uyandırdı ve Charlie Chaplin'in filmlerinin yasaklanması için gösteriler düzenlendi. Davanın daha fazla skandala dönüşmesini istemeyen Charlie Chaplin, o dönemin en yüksek tazminat ücreti olan altı yüz bin doları Lita Grey'e ödemeyi kabul etti. Hollywood'da sesli filmlerin gösterime girmeye başladığı bu dönemde Charlie Chaplin kendisine başarıyı getiren sessiz film tarzını değiştirmek istemedi ve otuz Ocak bin dokuz yüz otuz bir tarihinde vizyona giren City Lights filminde seslendirme kullanmadı. Film hem eleştirmenler tarafından olumlu karşılandı hem de gişe hasılatı açısından oldukça başarılı oldu. bin dokuz yüz otuz iki yılının Temmuz ayında yirmi bir yaşındaki aktris Paulette Goddard ile bir ilişkiye başladı. Çift bin dokuz yüz otuz altı yılında evlendikten sonra işlerinin yoğunluğundan dolayı birbirlerine vakit ayıramadıkları için bin dokuz yüz kırk iki yılında boşandılar. bin dokuz yüz kırk üç yılının Haziran ayında Charlie Chaplin on sekiz yaşındaki sevgilisi Oona O'Neill ile evlendi ve bu evliliğinden sekiz çocuğu oldu. Charlie Chaplin'in özel hayatı ve sergilediği siyasi duruş bu dönemde Amerika'daki popülaritesinde ciddi bir düşüşe neden oldu. The Great Dictator ve Monsieur Verdoux adlı filmlerde işlediği konularla dünya siyasetinde gerçekleşen gelişmelere kayıtsız kalmayan Charlie Chaplin, özellikle Monsieur Verdoux filminde kapitalizmi çok ciddi bir biçimde eleştirdi. on sekiz Eylül bin dokuz yüz elli iki tarihinde Charlie Chaplin, Limelight adlı filminin galasına katılmak için ailesini de yanına alarak Amerika'dan ayrılıp İngiltere'ye gitti.
Amerika'da kendisine yönelik protestoların devam etmesinden rahatsız olan Charlie Chaplin, bin dokuz yüz elli üç yılının Ocak ayında ailesiyle birlikte İngiltere'den İsviçre'ye geçti. bin dokuz yüz altmış iki yılında Amerika'da siyasi atmosfer değişmeye başladı ve Charlie Chaplin'in filmlerinin yayınlanmasına izin verildi. iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde kırk dördüncü Akademi Ödülleri törenine katılmak için Amerika'ya yirmi yıl aradan sonra geri dönen Charlie Chaplin, Akademi Onur Ödülünü Jack Lemmon'ın elinden aldı. Charlie Chaplin'in ödül konuşmasını bitirmesinin ardından seyirciler kendisini on iki dakika boyunca ayakta alkışladılar. Bu süre Akademi Ödül Töreni tarihinin en uzun saygı göstergesi oldu. Sağlığı giderek kötüye giden Charlie Chaplin, yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde uykusunda felç geçirerek hayata gözlerini yumdu ve cenazesi yirmi yedi Aralık'ta düzenlenen sade bir törenle İsviçre'de toprağa verildi. Paylaştığımız biyografiyi sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızla, beğenilerinizle ve de paylaşımlarınızla daha da geniş kitlelere ulaşacağımızı lütfen unutmayın. Sevgiyle ve takibimizde kalın.